Peki test 2'nin ilk sorusuna bakıyoruz. Üst tarafta bir şeyler var değil mi? Pay kısmında bir şeyler var. Payda kısmında bir şeyler var. Şimdi bunları yavaş yavaş çözmeye çalışalım. Baktım şimdi bak üst kısmı önce bir halledeyim, tamam mı? Üst kısma bakıyorum. Parantezin içinde işlemli olan ifadeler var mı? Yok. Şimdi ne yapmam lazım? Çarpma veya bölmeleri tespit etmem lazım. Şuraya baktığın zaman burada ne var? Eksi 16 bölü eksi 8 var değil mi? Bak yakaladım, çok güzel. Peki şuraya baktığın zaman ne var? Artı 2 çarpı 0 var. Tamam mı? Tamam bak. İlk başta bunlardan başlayacağım. Tamam mı? Şimdi bak şurada eksi 10 var. Eksi 10'a hiç dokunmuyorum şimdi. Eksi 10'u getirdim yazdım. Eksi 16 bölü eksi 8. Aynı işaretlerin bölme işleminde ne yapıyordum? Sonuç bir defa pozitif çıkıyordu. Artıyı yazıyordum. 16'yı 8'e bölüyordum. Nedir? Artı 2. Şimdi sen 2 ile 0'ı çarptığın zaman 0 ile hangi sayıyı çarparsan çarp. Sonuç nedir? 0'dır. 0 da getirip buraya yazmaya gerek yok. Tamam mı? Artı 0 yani. Artı 0 dediğin zaten hiçbir şeye etkisi yok. Üst tarafı halledeyim. Eksi 10 artı 2. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi değil mi bu? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ben ne yapıyordum? Sayısı büyük olan hükmü geçiyordu. Burada nedir? 10 2'den büyüktür değil mi normalde? Onun işaretini eksi. Eksiyi yazdım. Şimdi ne yapayım? 10'dan 2'yi çıkartayım. Çıkarttığım zaman ne oldu? Eksi 8 oldu. Demek ki yukarısı neymiş? Eksi 8'miş. Şimdi aşağı bakıyorum. Aşağıda görmüş olduğun gibi şurada koskocaman bir köşeli parantez var. Köşeli parantez varsa ben ilk başta köşeli parantezin içini yapmak zorundayım. Köşeli parantezin içinde de bak şurada görmüş olduğun gibi bölme var değil mi? Bölmeden başlayayım. Nedir bakın? Artı 18 bölü eksi 9. Artının eksiye bölümü değil mi? Yani zıt işaretlerin bölme işlemi var. Zıt işaretlerin bölme işleminde neydi? Sonucum bir defa negatifti. Negatifi yazdım. 18'i 9'a böldüğün zaman nedir? 2'dir. Eksi 2'ymiş burası. Burada ne var bakın? Eksi 8 eksi 1 var bak. Bunu da olduğu gibi getirdim yazdım. Sen şimdi şu işleme baktığın zaman ne görüyorsun burada? Eksi 8, eksi 1, eksi 2. Aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işlemini görüyorsun değil mi? Aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? Ortak işareti yazıyordum. Ortak işaretim ne? Eksi. Eksiyi yazıyordum. Sayıları topluyordum. 8 1 daha 9, 2 daha 11. Neymiş o zaman değerli öğrencilerim? Burası eksi 11'miş. Bak şimdi ne oldu? Eksi 1 çarpı 3 eksi değil mi? Şu parantezin bak şu eksi şunun eksisi. Parantezin içinde de ne var? Eksi 11 var. Anlaştık mı? Anlaştık. Ben şimdi şu parantezin içindeki eksi 11'i dışarı çıkartayım. Eksi ile eksiyi çarptığın zaman ne oldu? Artı oldu. Bak şu eksi 1 çarpı 3'ü getirdim buraya yazdım. Eksi ile eksinin çarpımı artı ne oldu? Artı 11 oldu. İfadem en son şu hale geldi mi? Burada neyi yapmam lazım? Burada çarpma işlemi var ya. Çarpma işlemini yapmam lazım. Eksi 1 ile artı 3'ü çarpıyorsun. Zıt işaretlerin çarpma işleminde neydi? Sonuç her zaman negatifti. Negatifi yazıyordum. 1 ile 3'ü çarpıyordum. Nedir? 3. Eksi 3. Eksi 3 artı 11 oldu mu? Oldu.
Şimdi son durumdaki gelinen sonuç ne? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi. Burada ne yapıyordun? Sayısı büyük olanın hükmü geçerli oluyordu. 11 mi büyük, 3 mü büyük? 11 büyük. O zaman sonucun ne olacak? Bir defa pozitif olacak. Tamam mı? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde sayısı büyük olan işaretini yazıyordun. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyordun. 11'den 3 çıkart nedir? 8. O zaman bakın şuranın cevabı da neymiş? Görmüş olduğun gibi artı 8'miş. Ne oldu şimdi? Eksi 8 bölü artı 8 oldu değil mi? Eksi 8 bölü artı 8 oldu. Burada ne var? Zıt işaretlerin bölme işlemi var. Zıt işaretlerin bölme işleminde sonucun neydi bir defa? Negatifti. Negatifi yazıyordun. 8'i 8'e bölüyordun. 1. Cevap neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş ya. Geçelim şimdi ikinci soruya. Biraz da ekranı büyütelim. Bakın ikinci sorumuzda ne diyor bize? 3x eksi y sayısı x eksi 3y sayısından kaç fazladır diyor. Bakın değerli öğrencilerim birazcık düşüneceğiz, tamam mı? Ben sana şunu sorduğum zaman desem ki ben sana ya desem 8 sayısı desem mesela 2 sayısından kaç fazladır diye bir soru yöneltsem sana. Sen bunu nasıl bulabilirsin? Hemen 8'den 2'yi çıkarırsın değil mi? 8 eksi 2 dersin, 6 fazladır dersin ya. Veya bak iki tane memur arasında konuşuyor. Memur diyor ki ya diyor ben ayda diyor işte 5 lira alıyorum diyor. Öbürü de diyor ki ben ayda 4 lira alıyorum diyor. Ya diyor sen benden ne kadar fazla alıyorsun? Ne yapıyorsun o zaman? 5 eksi 4 diyorsun. Sen benden ayda 1 lira fazla alıyor diyorsun. Şu burada da aynı ya. Bana diyor ki 3x eksi y sayısı diyor. Yani şu sayı diyor bu sayıdan kaç fazladır diyor. Sen ne yapman lazım? Şu sayıdan şu sayıyı çıkartman lazım. Yani 3x eksi y eksi değil mi? Ben bu 3x eksi y'den neyi çıkartacağım? Şu sayıyı çıkartacağım değil mi? Eksi x eksi 3y'yi çıkartacağım. Bak bu x eksi 3y'yi parantez içerisine alıyorsun. Tamam mı? Çünkü burada ikili bir işlem var. Tamam mı arkadaşım bak. Eksi diyorsun. Parantez açıp x eksi 3y diyorsun. Mesela x eksi 3y değil de işte x sayısından kaç fazladır deseydi eksi x yazardın. Ama burada ne var zaten? Bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemi olduğu için sen bunu parantez içerisine almak zorundasın. Tamam mı? Ortalık karışmasın diye. Peki devam edelim şimdi. 3x eksi y'yi ben getireyim buraya aynen yazayım. Ben buradaki parantez içindeki ifadeyi dışarı çıkarmam lazım değil mi? Eksiyi ne yapayım? X ile çarpayım. Ne oldu? Eksi x oldu. Eksiyi ne yapayım? Eksi 3y ile çarpayım. Ne oldu? Artı 3y oldu. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ne yapayım? X'leri kendi arasında, y'leri kendi arasında. Bak elma ile elmayı topla. Elma ile armutu toplamaya kalkma. Burada ne var? 3x var. Burada ne var? Eksi x var. Ya sen 3 tane x'ten 1 tane x'i çıkartırsan ne bulursun? 2x bulursun. Veya bunu şu şekilde de anlatabiliriz. 3x eksi x ya. 3x'in işaretine 3 yani artı 3. X'in işaretine eksi. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi değil mi bu? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde büyük sayının hükmü geçerli oluyordu. Burada büyük sayı ne? 3x. Yani 3x x'ten büyük değil mi?
Büyük sayının işaretini artı, artıyı yazıyorsun. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsun. 3x'ten 2x'i çıkarttığın zaman ne bulursun? 2x bulursun. Veya bak bunu şu şekilde de diyebilirsin. Ya 3 tane x'ten 1 tane x'i çıkartırsan nedir? 2 tane x'tir. Tamam mı? Tamam. Burada ne var? Eksi y artı 3y var bak. Eksi y artı 3y var. Bak bu ne demektir biliyor musun? Yerlerini değiştirdiğin zaman 3y eksi y demektir. Sen 3 tane y'den 1 tane y'yi çıkartırsan ne bulursun? 2 tane y bulursun. Yani 3y eksi y nedir? Artı 2y'dir değil mi? Bu nedir? Artı 2y. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman bak bu sayı bundan kaç fazlaymış? 2x artı 2y kadar fazlaymış. Olay bitti. Geçtik 3. sorumuza. Ne diyor bana? Bu şekilde bir işlem veriyor değil mi? İşte 4 çarpı falan filan. İlk başta benim yapmam gereken ne? Parantezlerin içini yapmak değil mi? Burada ne var? Bir şurada parantez var. Bir de burada parantez var. Hangi parantezi yapıyorsan yap. Önemli değil. Tamam mı? Şimdi bak parantezin şurada içine baktığın zaman önce çarpma ve bölmeye yönelmen lazım. Görmüş olduğun gibi şurada ne var? Bir tane çarpma işlemi var. Ben bunu yaparak başlayayım. Eksi 2 ile 4'ü çarptığın zaman 4 ne burada? Artı 4. Zıt işaretlerin çarpma işleminde neydi sonucu? Negatifti. Negatifi yazdın. 2 ile 4'ü çarptın ne oldu? 8 oldu. Gördün mü? O zaman bak içerisi neymiş? 8 eksi 8 eksi 6'ymış. Yani şuradaki 8'in işareti de artı ya. Bak artı 8 eksi 8 zaten ne 0 değil mi? Burada ne kaldı? Eksi 6 kaldı. O zaman şu parantezin içi neymiş? Eksi 6'ymış. Şurada temize çekelim. 4 çarpı diyelim. Eksi 6. Tamam mı? Tamam. Buradaki paranteze bakıyorum. Eksi 5 artı 3. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi var değil mi? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum ben? Neye dikkat ediyordum? Büyük sayının hükmü geçerli oluyordu. 5 mi büyük, 3 mü büyük? 5 büyük. O zaman bu sonucun, tamam mı? Çıkan sonucun işaretine eksi, eksiyi yazdım. Şimdi ne yapıyorum? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. 5'ten 3 çıktı, ne oldu? 2 oldu. Burası da neymiş? Eksi 2 miymiş? Bak şunu olduğu gibi yazıyorum. Bak şu eksi 2, eksi 2'yi getirdim. Parantezin içerisinde ne var? Eksi 2 var. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi buraya baktığın zaman bir çarpma işlemi, buraya baktığın zaman başka bir çarpma işlemi değil mi? Şimdi şurada zaten herhangi bir işaret yoksa bu çarpma işlemidir. 4 çarpı eksi 6. Zıt işaretlerin çarpma işleminde sonucum ne oluyordu? Negatif oluyordu. Sayıları çarpıyordum. 6 kere 4 24. Burası neymiş? Eksi 24'müş o zaman. Buraya baktığın zaman ne burada? Eksi 2 çarpı eksi 2. Aynı işaretlerin çarpma işleminde sonucun ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Yazdım buraya artıyı. 2 ile 2'yi çarpıyordun. 2 kere 2 nedir? 4. Baktığın zaman şurada ne var? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi var değil mi? Artık çarpmadan kurtulduk. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde büyük sayının hükmü geçerli oluyordu. Büyük sayım ne? 24. 24'ün işaretini eksi. Eksiyi getirdim. Yazdım. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde büyük sayının işaretini yazıyorsun. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsun. 24'ten 4'ü çıkarttığın zaman ne bulursun? 20 bulursun. Cevabı neymiş? Eksi 20'ymiş. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman burada ne var? Bakın eksi 44 bölü 4 var. Bir bölme işlemi değil mi?
44'ün de işareti eksi, 4'ün de işareti eksi. Aynı işaretlerin bölme işleminde ne yapıyordum? İşaretim pozitif oluyordu. İşaretimi yazıyordum pozitif diye. 44'ü 4'e bölüyordum. Bak 44'ü 4'e böldüğün zaman ne bulursun? 11 bulursun. Tamam mı? Tamam. Bak buradaki eksi şunun eksisi, tamam mı? Eksiyi getirdim yazdım. Eksiyi getirdim yazdığım için burada hemen bir parantez açmam lazım. Tamam mıdır? Tamamdır. Eksi 24 bölü eksi 8 demiş. Şimdi bak aynı işaretlerin bölme işleminde ne yapıyordum bir defa? Artıyı yazıyordum. Aynı işaretlerin bölme işleminde sonuç pozitifti. 24'ü 8'e bölüyordum. Ne oldu? Artı 3 oldu. Anlaştık mı? Anlaştık. Bak parantezi kapattım. Buradaki artı şunun artısı. Artıyı yazdım. Şimdi burada parantez açıyorum ki şu işlemin sonucunun bu olduğu belli olsun diye, tamam mı? Burada ne var? 8 var. Burada ne var? Eksi 2 var. 8'in işareti artı, 2'nin işareti eksi. Zıt işaretlerin bölme işleminde ne oluyordu? Sonucum negatif oluyordu. Şimdi 8'i 2'ye bölüyordum. Ne oluyordu? 4 oluyordu. Tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi buraya baktığın zaman şu artı 11'i getireyim artık. 10, neyse artı 11 diye yazalım. Şuradaki parantezi açmam lazım değil mi? Şimdi bak parantezin dibinde eksi olduğu için parantezin içerisi işaret değiştirir. Tamam mı? Çünkü bak eksi ile artının çarpımı eksidir. Yani burası ne olur? Eksi 3 olur. Bak artı 3 görmüş olduğun gibi eksi 3 oldu. Ama parantezin önünde artı varsa bu parantezin içindeki sayının işaretini etki etmez. Bak göreceksin bu ne olacak? Eksi 4 olacak. Hemen yapalım bunu. Bak artı ile eksiyi çarp. Parantezin dışına çıkartmak için. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Gördün mü bak? Buradan burası ne oldu? Eksi 4 oldu. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani parantezin önünde artı varsa parantezin içi değişmiyor. Bak eksi 4 olarak çıkıyor. Ama parantezin önünde eksi varsa bak parantezin içi değişiyor. Bak artı 3 eksi 3 oluyor. Şimdi bak burada istediğini yap, tamam mı? Bak şurada mesela eksi 3 eksi 4 var ya, buradan da başlayabilirsin. Aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? Ortak işareti yazıyordum. Eksiyi 3 ile 4'ü çarp nedir? 7. Ne oldu şimdi bakın artı 11 eksi 7 oldu değil mi? Ya 11'den 7 çıkarttığın zaman 4 bulursun. Ama biz kendi bunu formatımızda yapalım ki iyice otursun. Bu nedir? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? Büyük sayının işareti geçerli oluyordu. Büyük sayı ne? 11. 11'in işareti nedir? Artıdır. Artıyı yazdım buraya. Sonra büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsun. 11'den 7 çıkarttığın zaman ne buluyorsun? 4. Demek ki bunun cevabı neymiş? Artı 4'müş sevgili öğrencilerim. Geçtik diğer sorumuza bak. Çarpmalar var, parantezler var vesaire vesaire. İlk başta benim yapmam gereken ne? Buradaki parantezin içerisindekiler halletmek. Tamam mı? Tamam bak. 1, 2, 3 tane parantezim var. Birisi köşeli. Şimdi burada ne var? Eksi 2 artı 4 var değil mi? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? İşareti büyük olanın, sayı değeri büyük olan işaretini yazıyordum. 4 mü büyük, 2 mi büyük, 4 büyük. O zaman 4'ün işaretini artı. Artıyı yazıyorum bir defa. Ne yapıyorum şimdi? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. 4'ten 2 çıktı 2. İlk parantezin sonucu neymiş? Artı 2'ymiş. Bak parantezi kapatalım. Burada ne var? Çarpı var. Çarpıyı yazdım. Önce parantezin içine yapıyorum. Bak dikkat et.
Burası ne? 6'dan 9 çıktı değil mi? 6'nın işaretine artı. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi yine. Bak birisinin işareti 6, birisinin işareti eksi. Birisinin 2 artı, birisinin 2 eksi. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi de sayısı büyük olanın değil mi? İşareti geçerli oluyordu. Hükmü sürüyordu. Burada 9 mu büyük, 6 mı büyük? 9 büyük. 9'un işaretine eksi. Bir defa ne olacak? Sonuç eksi olacak. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? Sayısı büyük olan işaretini yazıyordum. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyordum. 9'dan 6'yı çıkart. Nedir? 3. Kapattım parantezi, çarpı dedim. Şimdi şu parantezin içini halledelim. Bak burada ne var? Bir tane parantezli ifade var. Ben bu parantezli ifadeyi ne yapıyorum? Hemen dışarı çıkartıyorum. Tamam mı? Bak parantezli ifade koymayacaksın hiçbir yerde. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. 4 artı 1 olduğu doğru mu? 4 artı 1 nedir zaten? Artı 5'tir. Anlaştık mı? Anlaştık. Şurada görmüş olduğun gibi salt bir çarpma işlemi var değil mi? Şimdi bak önce şunu yapalım bak. Hangisini yaparsan yap fark etmez, tamam mı? Artı 2 ile eksi 3'ü çarpalım. Zıt işaretlerin çarpma işlemi değil mi? Zıt işaretlerin çarpma işleminde neydi? Bir defa sonucum eksiydi. Eksiyi yazdım. 3 ile 2'yi çarptım ne oldu? 6. Demek ki şuranın sonucu neymiş? Eksi 6'ymış. Eksi 6 çarpı 5 yani artı 5 değil mi? Şunu 5 diye de yazabilirsin. Eksi 6 çarpı 5. Bu da nedir değerli öğrencilerim? Görmüş olduğun gibi zıt işaretlerin çarpma işlemidir değil mi? Birisi artı birisi eksi. Zıt işaretlerin çarpma işleminde sonucum ne oluyordu? Eksi oluyordu. Ne yapıyordum? Sayıları çarpıyordum. 6 ile 5 çarptığım zaman ne oluyor? 30 oluyor. Demek ki cevabım neymiş? Eksi 30. Geldik 6. sorumuza. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne var? Burada köşeli bir parantez var. Direkt ona yoğunlaşayım, tamam mı bak? Baktığın zaman bu köşeli parantezin içerisinde işte artılar var, eksiler var. Burada bölü var değil mi? Bölme işleminin toplama ve çıkarma işlemine göre neyi vardı? Üstünlüğü vardı. O yüzden ne yapayım? Artı 6 bölü eksi 3 işlemini yapayım. Bölme işleminde bak 6'nın işareti artı 3'ün işareti eksi. Zıt işaretlerin bölme işleminde sonucum ne oluyordu? Negatif oluyordu. Bak eksiyi yazdım bir defa. 6'yı 3'e böldüm ne oldu? Eksi 2 oldu. Burada ne var? Eksi 6 var değil mi? Eksi 6 eksi 2 oldu mu? Oldu. Şimdi bak bu köşeli parantezin içerisindeki son durum şu an bu. Şimdi buraya baktığın zaman ne var? Aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi var. Aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ne yapıyordum? Ortak işareti yazıyordum yani eksiyi. 6 ile 2'yi topluyordum. Ne oldu? 8 oldu. Neymiş o zaman bunun içerisi? Eksi 8'miş. Tamam mı? Tamam. Bak şimdi şurayı biraz temize geçelim. Şuradaki eksi 3'ü aldım getirdim buraya yazdım. Bak bu eksi şunun eksisi, tamam mı? Bu eksiyi de yazdım. Şu köşeli parantezin sonucu neydi? Eksi 8'di. Şuraya da eksi 8'i yazdım. Anlaştık mı? Anlaştık. Burada ne var? Bölü. Bölüyü yazdım. Burada ne var? Eksi 4 çarpı 2 var. Benim şimdi böyle bir işlemde ne yapmam lazım? Çarpıları ve bölüleri ön planda tutmam lazım değil mi? Şimdi şuraya baktığın zaman eksi 8 bölü eksi 4 var. Eksi 4 çarpı 2 var bak. Bu gibi durumlarda ne yapacaksın? Şimdi burada çarpmayı mı önce yapacaksın, bölmeyi mi? Buna nasıl karar vereceksin? Ya solda hangisi varsa, tamam mı? Solda hangisi varsa onu yapacaksın. Şimdi arkadaşlarım genelde, tamam mı? Eğilim nedir? Soldan başlayıp yapmaktır. Mesela 2 üzeri 7 eksi 2 üzeri 4 dediği zaman sen ne yaparsın? Soldan başlarsın bak. 2 üzeri 7'yi yaparsın. Sonra 2 üzeri 4'ü bulursun. Çıkartırsın değil mi? Yani aslında burada şey nedir? Gelenek nedir değerli öğrencilerim? Soldan başlayıp sağa doğru gitmektir gelenek. Şimdi İşlem önceliğinde neydi? Çarpma ve bölmenin toplama ve çıkarma üzerine bir önceliği vardı. Ben önce neyi arıyordum? Çarpma ve bölmeyi arıyordum. Tabii ilk önce parantezi arıyordum. Orası ayrı. Şimdi burada ne var? Bak görmüş olduğun gibi eksi 8 bölü eksi 4 var, çarpı 2 var. Hangisini önce yapacaksın? Bak şu eksi 3 eksi. Bunu önce yapmayacaksın kesin ama şurada hangisini önce yapacaksın? Ya bak sol tarafta hangi işlem varsa onu yapacaksın. Tamam mı? Tutup da işte eksi 4 çarpı 2 deme. Şimdi ne yapacağız o zaman? Bakın şu eksi 3'ü getirelim buraya yazalım. Şuradaki eksiyi de buraya yazalım. Eksi 8 bölü eksi 4 diyor değil mi? Eksi 8'i sen eksi 4'e böldüğün zaman ne bulursun? Artı 2 bulursun. Getir buraya artı 2 diye yaz. Çarpı burada ne var? 2 var. Burada görmüş olduğun gibi ne var? Çarpma işlemi var bak değil mi? Çarpma işleminin ne? Çıkarma ve toplama işlemine göre bir önceliği var. Çarpma varsa önce çarpmayı yaparsın. Ne yapacağız arkadaşlar o zaman? Artı 2 ile 2'yi çarpacağız. Çarpıyorum bak şunları getirdim aynen olduğu gibi yazdım. Eksi 3 dedim eksi. Artı 2 ile sen 2'yi çarparsan ne bulursun? Artı 4 bulursun. Tamam mıdır? Tamam. Şimdi burada ne yapalım? Parantezin dışına çıkartalım değil mi? Şu eksiyi ne yapayım? Parantezin içine dağıtayım. Eksi ile artı 4'ü çarparsan ne bulursun? Eksi 3 eksi 4 bulursun. Buraya baktın şimdi aynı işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde ortak işareti yazıyorsun. Aynı işaret olduğu için bak bir paralellik olduğu için ne yapıyorsun? Sayıları topluyorsun. 4 3 daha 7. Cevap neymiş o zaman? Eksi 7'ymiş. Eksi 20 sayısının 10 eksiğinin yarısı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın. Bana ne diyor? Eksi 20 sayısının 10 eksiğinin. Yani eksi 20'den diyor 10 çıkar diyor. Eksik demek ne demek mesela? İşte 25'in 5 eksiğini bulurken 25'in 5 eksiğini bulurken sen ne yaparsın? 25 eksi 20 20 dersin değil mi? Şimdi bak burada da ne? 25 eksi 5 20 dedin. Eksi 20 sayısının 10 eksiği diyor. Eksi 20'den değil mi? Sonuçta bu sayı. Sen ne yapacaksın? 10 sayısını çıkartacaksın. Eksi 20 eksi 10 diyeceksin değil mi? Şimdi sen böyle bir sayı buldun ya. Mesela sana dese ki 25 sayısının 5 eksiğinin yarısı kaçtır dese. 25'ten ne yaparsın? 5'i çıkartırsın, 20 bulursun. 20'yi de 2'ye bölersin ya. Aynısını yapacaksın. Şu işlemin sonucunu bulup 2'ye böleceksin. Tamam mı? Tamam. Eksi 20 eksi 10 ne demektir arkadaşlar? Aynı işaretlerin toplamı ve çıkarma işleminde ortak işareti yazıyorum. Sayıları topluyorum. 20 10 daha ne oldu? 30 oldu. Eksi 30. Şimdi ne yapacağım? Yarısı kaçtır diyor ya. Yarısı dediği bölü 2 demek değil mi? Bir ekmeğin yarısı nedir? Ekmeği 2'ye bölersin ya. Eksi 30'u da 2'ye böleceğim. Burada ne var? 30'un işareti eksi. 2'nin işareti ne? Artı. Zıt işaretlerin bölme işleminde sonucum nedir? Eksidir. Şimdi ne yapıyorum? Sayıyı bölüyorum. 30'u 2'ye böldüm. Ne oldu? 15 oldu. Cevabım neymiş? Eksi 15'miş. Geçtik 8. soruya. Eksi 5 sayısı eksi 39 sayısından ne kadar fazladır? Ben sana desem ki 30 sayısı 20 sayısından ne kadar fazladır desem bu videoyu izleyen %99 kişi 10 der değil mi? Neden 10 der? 30'dan çünkü 20'yi çıkarır. Ya burada da diyor ki bak eksi 5 sayısı şu sayıdan ne kadar fazla diyor ya. O yüzden ne yapayım? Eksi 5 sayısından bak 30'dan 20'yi çıkarttığım gibi eksi 5 sayısından eksi 39 sayısını çıkartayım. Bak eksi 39 yazma. Çünkü sen eksi 5 sayısından eksi 39 sayısını çıkartacaksın. Tamam mı? Eksi 39 diyeceksin. Şimdi 30 sayısından 20 sayısını nasıl çıkartıyorsun? 30 eksi 20 diyorsun.
Burada da bak eksi 5 sayısından eksi 39 sayısını çıkartacaksın. 39 sayısını değil. O yüzden nedir? Eksi 5 eksi eksi 39'dur. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu parantezi dışına çıkarmam lazım değil mi? Burada eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Şu eksi 5'i getirdim aynen buraya yazdım. Eksi ile eksinin çarpımı ne oldu? Artı. Artı 39 oldu. Buraya baktığın zaman ne oluyor? Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işlemi. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde büyük sayının işaretinin hükmü geçiyordu. Büyük sayım ne? 39. 39 5'ten büyük. 39'un işaretine artı. Artıyı getirdin yazdım bir defa. Zıt işaretlerin toplama ve çıkarma işleminde büyük sayının işaretini yazıyorsun. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsun. 39'dan 5'i çıkarttığın zaman ne bulursun? 34 bulursun. Demek ki bu sayı bu sayıdan tam 34 fazlaymış.